Gerçek dostu, doğru aşkı nasıl bulursun? Gerçek bağlantıların gizli sinyalleri nelerdir? Gerçek bir dost, güvenilir bir arkadaş ya da doğru sevgiliyi bulmak neden bu kadar zor? Bu videoda, insan ilişkilerinde fark edilmeyen ama çok önemli sinyalleri, duygusal bağın gerçekten kurulduğu anları ve ilk temasta dikkat edilmesi gereken detayları konuşuyoruz. Eğer sen de doğru insanı nerede bulurum diye soruyorsan, bu video tam sana göre. Hiç bu insan gerçekten beni anlıyor mu diye düşündün mü? Ya da birine güvenmek istedin ama içinden bir ses dikkat et dedi mi? Gerçek dostu, doğru arkadaş ya da kalbini gerçekten hak eden bir sevgiliyi bulmak kulağa kolay geliyor. Ama aslında hayatın en zor sınavlarından biri. Bugün seninle bu bağlantıları kurarken nelere dikkat etmen gerektiğini konuşacağız. Çünkü bazen doğru insanı bulmak değil, doğru insan olmayı öğrenmek gerekiyor. Gerçek dost, seninle sadece güldüğün değil, sustuğunda bile seni anlayandır. Onu bulmak için en önemli şey, kendin gibi davranabilmek. Çünkü sahte bir benlikten gerçek bir dostluk çıkmaz. Dikkat et, seni eleştirmeden yönlendiren, başarılarını kıskanmadan destekleyen biri varsa, bu çok değerli bir sinyaldir. Gerçek dostluk genellikle zamanla, birlikte yaşanan küçük anılarla oluşur. Bir anda değil. Peki o doğru kişi karşımıza çıktığında ne olur? Aslında vücudun söyler bunu. Kalbinin ritmi değişir. Göz bebeklerin hafif büyür. Zaman yavaşlar gibi gelir. Bu anlarda beynin dopamin salgılar. Kısacası bağ kurma moduna geçersin. Ama bu his tek başına yeterli değil. Tutarlılık önemli. Gerçek bağ, bir defalık heyecan değil. Tekrar tekrar aynı güveni hissetmektir. Sonuç olarak, gerçek dostu, arkadaşı ya da sevgiliyi bulmanın sırrı. Önce kendinle barışmak. Çünkü kendini tanımadan, kimseyle gerçek bağ kuramazsın. Ve unutma, doğru kişi seni bulduğunda değil, sen hazır olduğunda hayatına girer. Peki sen hiç bu kişi gerçekten doğru insan mı diye düşündün mü? Bir kafede oturuyorsun, kahveni yudumluyorsun, etraf sessiz. Ve o anda, tam karşına, farkında olmadan, bir kadın oturuyor. İlk başta sadece sıradan bir karşılaşma gibi. Ama birkaç dakika sonra, göz ucuyla baktığında, fark ediyorsun, o da sana bakıyor. Ve göz göze geldiğiniz an, o saniyelik bağlantı bir anda zamanı yavaşlatıyor. Kadının, o anda seni fark ettiğinde aslında beyninde birden fazla sinyal devreye girer. Göz teması o ilk uyarı. Göz bebekleri hafif büyür. Beyin dopamin ve oksitosin salgılamaya başlar.
Eğer ilgisini çektiysen, bakışlarını bir saniyeden fazla tutar. Ama fark edilince hemen kaçırır. Bu kaçırma aslında utanma değil, duygusal korunma refleksidir. Beğendim ama belli etmemeliyim davranışı. Mikro mimika, yüz kasları. Dudak kenarında çok hafif bir kıvrılma, beynin hoşlanma ifadesi. Kaşların ortası yumuşar, yüz ifadesi daha açık hale gelir. Kısa bir süre dudaklarına veya kahvesine dokunur. Bu bilinçaltı dikkati dağıtma hareketidir, fiziksel belirtiler. Kalp atışı hızlanır, nefes biraz derinleşir. Avuç içlerinde hafif sıcaklık hissi olur. Adrenalin tepkisi. Eğer gerçekten ilgileniyorsa, vücudu sana doğru çok hafif eğilir. Bilinçsiz bir yakınlaşma sinyali. Zihinsel süreç. Acaba o da fark etti mi? Bakarsam yanlış mı anlar? Ama hoş biri. Bu iç diyalog, birkaç saniyede yaşanır ama etkisi dakikalarca sürer. Erkek fark ettiğinde, beynin bir anda dikkat moduna geçer. İlk tepki merak ve adrenalin. Kalp atışında hafif hızlanma olur. Göz bebekleri büyür, vücut kasları hafif gerilir. Heyecanla birlikte doğal bir uyarılma tepkisi. Zihinde hemen minik bir sorgu başlar. Acaba yanlış mı gördüm? Yoksa gerçekten bana mı baktı? Göz göze ikinci temas. Bu kez kontrollü bir şekilde tekrar bakarsın. Kadın yine gözlerini senden kaçırmazsa, bu artık bilinçli bir sinyal alışverişidir. Bedenin yaklaş, konuş, iletişime geç diyen kimyasallar üretmeye başlar. Dopamin, merak, noradrenalin, heyecan, oksitosin, bağ hissi. Fiziksel belirtiler ise, eller terleyebilir, omuzlar dikleşir, nefes alıp verme hızlanabilir. Farkında olmadan duruş pozisyonu düzelir. Ses tonu, eğer konuşma başlarsa, bir tık daha derinleşir. Beynin sosyal etkileşim hazırlığı. Zihinsel süreç ise, acaba sinyal mi verdi? Konuşsam mı? Ya reddederse? Bu aşamada erkek beyni genellikle kararsızlık ve cesaret arasında gidip gelir. Enerjinin değiştiği an. İkiniz de artık farkındasınız. Bu ikinci göz teması, artık sadece görmek değildir. Bu bir enerji değişimi, bir duygusal frekans eşleşmesidir. Zaman kısa süreliğine yavaşlar. Çevredeki sesleri az duymaya başlarsın. Sanki sadece o vardır. Bu noktada hem kadın hem erkek mikro düzeyde birbirinin tepkisini ölçer. Kahveye dokunmak, hafif bir gülümseme, saçla oynama, vücudu hafif öne eğme. Hepsi ben farkındayım ama sana alan bırakıyorum anlamına gelir. Bu karşılaşma bir çekim testi gibidir. İki kişi arasında kimyasal, duygusal ve sezgisel bir denge kurulur. Bu his, ne tamamen fiziksel çekimdir, ne de tam anlamıyla duygusal bir bağdır. Ama doğru ilerlerse, ikisini de başlatan kıvılcım olabilir.